<clears throat> İstanbul. Biri bunu görmüş, bana dedi ki ters yazılmış. Baktım ben böyle ama bana göre ters değil ki dedim. Espriyi anlayanlar, anlamayanlar. Hoş geldiniz kanalıma. Benim adım J J Moriasi. Bu Otur Anlat serisi ikinci sezon ve burada her şey beşli, her şey beşli. Bugün İstanbul'daki toplu taşım araçlardan bahsetmek istiyorum. Beş tanesini seçtim ve her bir tanesinin saçma özelliğinden bahsetmek istiyorum. En azından benim açıdan. İstanbul çok kalabalık bir şehir ve çok büyük bir şehir. O yüzden A noktadan B noktaya gitmek acayip büyük bir sıkıntıdır. Toplu taşıma araçları kullanıyorum çünkü benim aracım yok. Olsa. Gelelim birinci. Birinci ve en yaygın toplu taşıma aracı otobüstür. Her yere giden bir otobüs vardır. Otobüslerin en kötü özelliği ne biliyor musunuz? Trafikte kalmak. Diğer arabalarla birlikte aynı trafiğin içinde bulunuyor. İkinci araç metrobüstür. Şimdi metrobüsün en iyi tarafı trafikte kalmaması. Bu çok güzel bir özellik ve e, hızlı gider. En saçma özellikler ben söylemeyeyim, bırakayım, hayretin bizi söylesin. Gelelim üçüncü aracımız. Üçüncü aracımız tramvay. Evet, tramvay çok güzel. Tramvay sakin sakin, trafikte kalmıyorsun. Ama yavaş. Sanki biraz daha hızlı olabilirler yani. Ama tabii ki de güvenlik sebepleri nedeniyle çok daha hızlı gidemiyor. Olduğu gibi gidiyor. Bizim dördüncü aracımız metro. Metro ile alakalı hiç sevmediğim özellik altta olması. Aydınlık olan yerlerde olmak istiyorum. Ama metro karanlık, küçücük, herkes biraz gergin, kendi e, alanlar sıkıştırılmış, rahatsız. O beni daraltıyor, beynimi de daraltıyor. Metrobüs gibi değil bak, metrobüs neredeyse aynı ama metrobüste güneş, dışarı, alan görebildiğin için biraz daha farklı. Trafik yoksa, çok e, yakın bir yere gidiyorsam otobüsü tercih ederim. Metro değil. Meh.
Diğer araç taksi. Taksinin bazı saçma özellikleri var. Bir, trafik varsa ne fark eder artık? İki, indi bindi diye bir şey var. Ama neyse, onların açıdan güzel ve mantıklı bir şey. Üçüncü özellik muhabbet. Bir şey anlıyorum. Gün boyunca taksiciler o arabanın içinde geziyorlar. Sessiz sessiz, belki konuşmuyorlar. Benim gibi insan, konuşkan bir insan bulunca muhabbete giriyoruz. Ama nedense ben onlarla muhabbet etmeye başladığımda enteresan enteresan muhabbetler çıkıyor. Bazı muhabbetleri
He.
vlog, kendi günlüğünü çekiyorsun, e, paylaşıyorsun.
Allah Allah.
Evet, şu an mesela kendimi çekiyorum böyle.
Beni de çektin mi?
E, seni de çektim. <laughs> E, işte sosyal medyada paylaşıyorum. Şimdi ben video çekeceğim.
Beni mi? Ama beni de çek canım.
Tamam, olacak. Olur o zaman.
Ha, çek şöyle şekilli kardeş.
Uh, <laughs> I couldn't find a bus. It's too late in the night, so I have to take a taxi.
Benim arkadaş.
Yeah, he's my friend and he's the guy who's gonna take me there.
Yes.
Hadi gidelim o zaman.
Okay. Hadi gidelim.
Okay.
<laughs>
You're gonna have this shot. <laughs> Yeah.
Nasıl bu farlarda ampul vurduğu zaman dışarıyı aydınlatıyor? O da öyle. Mumlu. O da büyük araba. O da bu kadar büyük araba bende.
Aa.
bin dokuz yüz iki yılında çıktı.
Vay anasını.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılında da Türkiye'ye geldi. Türkiye'de de ilk Atatürk'te vardı. Başka kimsede yoktu o araba.
Dünyada gitmediği yer yok. Gezmediği yer yok.
Bayağı gezmiştir.
Her yani çok azdır. Yani Yeni Zelanda'sı işte şey Nijerya'sı, Kenya'sı falan. Şey sizde değil mi? Nairobi sizde mi?
Nairobi bizim başkent.
Hah.
Benim doğduğum, büyüdüğüm şehir.
Çok methediyor. Abi diyor çok güzel bir yer.
Evet.
Güzel. Ne okuyorsun?
Mezun oluyorum.
Ne ok?
Televizyon, sinema.
Ya çok güzel. Bereket versin.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.
Hadi sana başarılar. Çok güzel Türkçe konuşuyorsun ama. Hadi Allah şansını bahtını açık etsin kardeşim.
Tamam, çok sağ ol.
Hadi güle güle canım benim.
Eyvallah kardeşim. İyi.
Sağ ol, var ol.
Görüşürüz. Muhabbet çok güzeldi ya. Amca çok tatlı. elli sekiz yaşında. Bayağı iyi bir muhabbet. Bazı muhabbetler hmm, videolar göstereyim de onlar anlatsın.
Vallahi dumanlar çıkıyor benden şu anda.
Du <laughs> Yanıyorsun ya da ne de sinirden mi?
Yanıyorum, yanıyorum. Sinirden yanıyorum. Sinirden.
Acaba ne seni sinir, sinir ediyor?
Ya şu var ya şu.
Ha?
Türkiye'nin en kötü işi bu.
Taksicilik mi?
Şoförlük, taksiciliği bırak.
Ş- şoförlük. Me- metrobüs olsun.
Şoförlük en kötü iş. Hepsi, halk otobüsü, dolmuşu, minibüsü, taksisi hepsi en kötü iş.
Vay anasını ya.
Bu iş nasıl biliyor musun?
Ha.
Evdeki karıyı boşattırır sana.
Aa.
Tabii.
Çünkü görüşmüyorsunuz bir kere.
Hiçbir bağlantın yok. Taksicilik böyle bir şey. Dünyadan sosyal bağın yok. Her şeyden kopartıyor seni.
Ve en ilginç şey ne biliyor musun?
Çok insanla görüşüyorsunuz.
Ya neler görüyoruz.
Neler neler.
Ne motorlar ne memurlar biniyor arabaya. Tabii. Onlar hasta taksiciye.
<laughs>
Motor, memur hasta. Tele kızlar, erkek kızlar hep için sızlar.
Ha.
Bu işte fırlama olacaksın. Başka türlü olmaz. Sa- sakin oldun mu kaybedersin.
Sen de deli olacaksın.
Tabii. Yalandan deli numarası yapacaksın. Çaktırmayacaksın. Diyeceksin ki bu köyün delisi benim. Her köyde bir deli vardır, bu köyün delisi benim diyeceksin. Ar- a- arada sırada diyeceksin ki ete göte hastayım ben.
Ay.
<laughs> Sen biraz daha benle takılsan tam taksici olursun.
Evet ve videomuzun sonuna geliyoruz. Teşekkür izlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiysen like, yorum, yorumunuzu duymak istiyorum. Beni Instagram ve Snapchat üzerine takip et ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dur, dur. Şimdi abone ol tuşunun yanında zil tarzında bir tuş var. O tuşa tıkla. Her video yüklediğimde sana bilgi gelsin. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.